Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve amacımız beni on bir bin, tam on bir bin kupa yapmak. Buradaki seksenlik şeyi yapmak istiyorum.
Sen kaçmasın ki. iki yüz kupa kasamayız bugün sana.
Ne iki yüz oğlum? Benim altı yüz iki kupa kasmamız, ay yüz altı yüz yüz altmış iki kupa kasmamız lazım bana. Kasarız oğlum.
Dur be.
Hemen başlarsak kasarız. Dur. Aynen bu kalsın.
Biraz dur.
Arkadaşlar yeni kostümüm nasıl Bibi? Lollipop Bibi.
Şimdi bir bilirim bak.
<laughs> Bibi. Bibi. Adamsın Bibi.
Adam mı? Ha doğru lan, adam lan Bibi.
Arkadaşlar Bibi aslında erkekmiş ve gay gibi davranıyor. Yani erkek olduğu halde kız gibi davranıyor. Gel gel gel.
Öyle şey değil. Hani bu kanalda küfür yok. Hadi Yiğit.
Anime ıvı ıvı konita. Ivı konita.
Bak vallahi çıkarım. Yiğit bunu benim annem izliyor.
Tamamdır. <coughs> Arkadaşlar ben hastayım. Lütfen bu, bu videoya başta söylüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En az elli kupa, elli like gelsin ya. Hadi ya. Benim ba- diğer başka benim başka kanallarım da var.
En az elli. Oğlum sana o kadar.
O ka- başka kanallarımda siz beni bana iki yüz yirmi dört kupa attığın, ay, like attığınız var.
Yiğit iki kanal çok o kadar değil. İki kanal çok o kadar değil.
Onun gibi like istiyorum. Like, like, like.
Yiğit iki tane kanal. Yiğit iki tane kanal anca zaten ediyor. elli tane adamı sen nereden bulacaksın?
elli ta- Tala benim videoya daha önce bir videoma iki yüz yirmi dört like geldi ya.
Ama shorts o.
Short neyse o short olursa olsun. Short video ne alaka?
Yiğit, Yiğit, Yiğit benim arkamı dön. Bir benim karakterin arkasını.
Evet. Yap. <laughs>
<laughs>
Dur dur ben ne alacağımı biliyorum. Arkadaşlar bu ara Brawl Stars yeni gelen yılbaşı güncellemesinde kromatikler kaldırıldı. Böyle Surge gibi artık yeni efsaneviler var. Ben ne alacağımı biliyorum. Ya da bir bir yakalayayım, dur dur. Yok.
Ay al al. Şey al.
Alayım mı? Tamam.
otuz dokuz tane karakter var lan.
Bende mi? Ha doğru.
Evet.
Ben de Tomar yedi yüz elli üç YouTube kanalı, YouTube kanalı diyorum yani. Tomar yedi yüz elli üç kanalında, ay kanal diyorum ya, hesabımda elli beş tane şey var karakter.
Tamam yirmi sekiz.
yedi yüz yirmi sekiz, yedi yüz elli beş yok yedi yüz elli üç müydü? Neydi? Neyse.
Yiğit şu an ben bir, ben şu an bir anda oyun oynuyorum, bir yandan da yine hazırlanıyorum.
Cine mi?
Din sınavına.
Sizde din sınavı mı var? Bizde de sınav yok.
Doğru, sizinkiler kaldırıldı.
He.
Sen bir, sen bir ortaokula gelsene sen bir. Allah senin.
Ama seninkisi, seninkisi Kur'an ortaokulu. İmam Hatip.
İmam Hatip Ortaokulu.
Ama Kur'an Kur'an ortaokulu işte.
İmam Hatip.
İmam Hatip Kur'an.
Tamam bak, okulun ismini söyleme. Okulun ismini söyleme. Git görüşürüz, annem geldi.
Gitti. Gitti. Cidden gitti. Aa, kapattı da. Neyse tek kaldık. Öleceğiz herhalde. Talha inşallah Talha'ya saldırmazlar. Talha bot oynuyor. Bot kaçsana. Salak salak salak. Neyse tek kaldık. Talha'dan ay- ayrılacağız mecburi. Tamam şimdi biz şunları hepsini alalım. Dur. Güç ligi yok. Boss savaşı üç gün sonra gelecek. Tamam o zaman biz de görev yaparız. Ems. En çok grifli görevimiz varmış. Grif. Hemen. Hemen giriyoruz. Tamamdır. Search Proctor. Ee. Sessizce yaklaşacağım. Bunu ha, hatırladım bunu. Bunun özel gücünü unuttum ya. on bir olduk. Takım arkadaşım ölmüş. Yok ölmemiş mi? Dur. Ya sen şuraya git işte ya. Sen yukarı ben aşağı gideceğim işte salak. Bak burada burada burada. Burada. Gel Alex. A X. Alex olması gerekmiyor mu buna? İki tane aynısı. What the hell?
Ender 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 ender. Bir şey çıkmıyor. Bunlar hep sahte. Efsane bile bir gelse bile yani bir karakter çıkması imkansız gibi bir şey oluyor. Aa, ne geldi? Bu yapmış. Amasızlar soyuyor. on bir on on bir bin kupa olunca seksen şey gelecek. Buna yetiyor mu? Yetmiyor. Ben önce bunu alıyorum. seksen gelince belki şurada hemen aç elmas şeyi var ya, belki o beş altı olur da alırım. Şimdi değiştirir. Ne? Bu ne? Bu mu? Ha, bir dakika. Anlamadım ben. Şimdi değiştirilsin mi? Değiştirilsin ne mi? Ha yok, tamam. Ben yanlış anladım. Hemen bunu bunu değiştireceğim yani. O gelecek, bu gidecek mi? Nasıl oldu anlamadım ben. Yani mister B gidecek de o bana direkt gelecek diye sandım. Değiştirecektim ama. Hayır. Ben zaten diğer hesabımda var. Bunu veriyorlar. Hemen. Şöyle. Bu sadece part bir olsun. Part ikide yapacağım. Bir kendime bir bir dokuz yüz yapalım. on bin dokuz yüz falan filan yapalım. Beni şimdi part ikiye çekerim. Onu da öldürdün. Nerede bunlar? Buralardalardır. Kesin. Aldık. Kaç kupayız? Hemen bakalım. Kazanma serisi iki max yirmi yapmak istiyorum ya onu. Part ikide yaparız. Aa, çok bir şey yok zaten. Soy boyu Aa, beşte beş mi oldu bunlar? Değiştirelim şunu. Bir de şunun değişmesini isteyeceğim. Nerede o görev? Bu sekiz savaş kazanmak zor ben. Ben yapamıyorum. O yüzden ayıp olacak. Aynen. Mouse mu ya? Benim bastığım yerlerde neden nokta çıkıyor? Mouse'un şeyi midir? Şu mouse'larda oluyor. Ben şu an mouse'dan oynamıyorum. Babaannem neredeyiz? Bilgisayar yok. Normalde bilgisayardan bu tabletimi atarım. Ardından tabletten böyle yaparım. Ama ara sıra öldü. Öldü. Nerede bu? Orada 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 görün. Lama. Sen lama mısın ya? Fortnite Lama. Lama. Lama değil Lama. <laughs> Lama güzel isimmiş. Beğendik. Havasızlar soyu boyu ellerinden dayansınlar. Oo, çok yakınlaştık. Bayağı yakınlaştım. Kaç elmas oldu? Düşmüş yine yirmiye dolmuştum. Ellersizler, Allahsızlar, soyu elimden havasızlar, soyu soyu ellerimden havasızlar. Bak Kiko, Kaka, Kaka vurdu, Kaka, kaleci Buffon tuttu. Buffon, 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 Buffon.
Atarım. Basarım. Basarım. Bir şey gözlüğümü takar. Ben gaza basarım. Bas gelsene, ne orada canlı şeyinde duruyorsun ya salak. Ersup Ersupro Supros senin adını seveyim ya. Adım bir kere götürmüş. Neden oynuyor? Ellerimde havasızlar. Soyu soyu ellerimden. Anam. Oo, helal sana. Er Supremo. Salak niye çıktı ya? Bu kim? Az önce senin öldürdüğün arkadaşın anasını sövdüğün kız mı? Az önce senin öldürdüğün anasını sövdüğünün kızı mı? Ben ikide bir ölüyorum. Hiç böyle şeyim yok ya, kutu şeyim. İkide, direkt ölüyorum. Ben ne yapacağımı biliyorum. Pam'la aynı yerde aynı yere taşıyacağım. Aa gitti çocuk gitti. Çocuk gitti. Havasızlar. Soyu soyu elimden havası. İkisini de ben öldürmüşüm. Özel gücümle. Ama Pam bildiğin bana asist yaptı. Asist yaptı bildiğin. Ya, tövbe tövbe, sen nerede çıktın ha? Ay arkadaşımı yine soktu içine. Utanmıyor bir de. Öldük, üçüncü olduk. Neyse. Kaç kişi öldürmüşüz? İki kişidir kesin. Dört kişi öldürmüşüm. Hiçbir görev tamamlanmamış. Tamam hadi bir daha oynayalım. Sen güzel oynadın. Ama birazcık gerisi kalsın. Tamam. Ya da bu da neymiş adı? Super. Ee, ben bunu elli kere baktım. Lama. <laughs> Lama. <laughs> Az önceki lama geldi aklıma. Arkadaşlar. Lama lama lama. Oo direkt öldük. Direkt. Direkt öldük. Aa, aa, aa çok kötü oynadık. Çok kötü oynadık. Çok kötü. Ne yap? Hiç görev falan filan bir şey olmamıştır. Olmamıştır. Burada kalsın videomuz. Bir, bir on bin dokuz yüz yapamadık. Neyse diğer videoda on bir bin yaparım. Sözüm olsun mu? <laughs> Sözümü tutabilir miyim? Çünkü birazcık benim ödevlerim var. Ödevlerimi yapacağım. Ardından ödevlerim bitince oynayacağım. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like, like atmayı unutmayın.